Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün GTA 5'te araç topu modunu göstereceğim. Bu mod sayesinde silahla ateş ettiğimizde mermi yerine araçlar fırlayacak. Şimdi ilk olarak modu inceleyelim, ardından da kuruluma geçeriz. Oyuna girdikten sonra yapmanız gereken şey F11 tuşuna basmak. F11 tuşuna bastığınızda gördüğünüz gibi sol üstte bir yazı geldi. Şimdi buradan bir silah seçiyoruz ve ateş ediyoruz. Gördüğünüz gibi araba fırlıyor mermi yerine. Rastgele mesela şu an tır çıktı. Şu an normal bir araç çıktı. Şu an şey aracı çıktı. Gezi aracı <laughs> çıktı. Böyle rastgele araçlar fırlatıyor. Şimdi şöyle bir şehir merkezine gidelim. Şehir merkezinde kullanalım silahı. Şöyle geldik. Oğlum niye kaçıyorsunuz hepiniz? Daha bir şey yapmadım ki ben. Elimde altı üstü tabancayla dolaşıyorum tek. Şöyle tak vurduk, Mustang çıktı. <laughs> Şuna doğru ateş edeyim. Taksi çıktı da yerden sekti ya, olmadı. Şöyle vurur muyum? Vallahi vurdum. Bunu bowling gibi düşünün. Hani bowlingde topu atıp labutlar vurursunuz ya, onun gibi bakın attım. Küçük araba çıktı şansımıza. Şu arabayı vurduk ama. Şöyle insanların olduğu bir yere gidip bowling topuyla sanki labut vuruyormuş gibi ateş etmek istiyorum. Mesela şuradan kaç kişi vururum? Vallahi şunların hepsini de içinden geçti. <laughs> Bu nasıl bir şey böyle? Aa, içinden geçiyor. Niye lan? Allah Allah, az önce çarpıyordu. Şimdi içinden geçiyor. Dur biraz yakına gidelim. Acaba ondan mı öyle oldu? <laughs> Şöyle şu tarafa doğru gidelim. Çok uzaktan ateş ettiğimiz için öyle olmuş olabilir. Ha bak şu an oldu mesela. Polis aracı çıktı şansa. Evet, biraz uzağa gidince şey gibi oluyor. Hatta biraz değil, şu kadar uzaktan bile etki etmiyor. Niye böyle oldu ya? Şöyle diplerinden anca ateş edeceğiz. Bak motor çıktı şansa. Bak yakından vuruyor. Sorun yok. Ama uzaktan sıkınca sanki içinden geçiyor saydanmış gibi. İki tane birden çıktı farkındaysanız. Acaba buradan minigunla ateş etsek ne olur? Al işte şey, asıl olay budur. Taramalıya bağlayacaksın. Gördüğünüz gibi spam yapıyoruz araçlarla. Yat aşağı. Adam neye uğradığını şaşırdı. Başka mesela pompalıyla ateş etsek birden fazla mı araç çıkacak? Yok, bir tane çıktı. Füze atsak. Füzede de iki tane birden gidiyor. Bak hem füze gidiyor hem araba gidiyor. Bir de iki araç çıktı şansımıza. Ama füze çok alakasız bir yere gitti. Bak ben buraya hedef aldım. O füze niye o tarafa gitti? El bombası atsak ne olur? Pimi çektiği an aracı fırlatıyor. Yani ne yaparsanız yapın, ne alırsanız alın. Önce bir araç garanti çıkıyor yani.
Ama bence en zevklisi burada minigun olur. Çünkü şöyle taradığınız gibi ta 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 ta. Efsane değil mi? Çok güzel durmadı mı gökkuşağı gibi? Evet, neyse şimdi kuruluma geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle açıklama kısmından bırakacağım linkten buradan Vehicle Cannon'u indiriyorsunuz. Ardından buradan da scripthookv'yi indiriyorsunuz. Ardından oyunumuzun kurulu olduğu ana klasörü açıyoruz. Ben de Steam'deki GTA 5 Legacy'ye geliyorum. Sağ tık yönet, yerel dosyaları göz at deyip açıyorum. Şöyle Steam alta çekelim. İlk olarak scripthookv'yi açıyorum. Bin'e basıyorum. X input, scripthook V bir de input 8, bu üçünü oyunun ana klasörünün içine atıyoruz. Ardından Vehicle Cannon'u açıyoruz. Bunun içinde de Vehicle Cannon ASI var. Bunu da oyunun ana klasörünün içine atıyoruz. Ardından modumuz başarılı bir şekilde kurulmuş oluyor. Oyunda nasıl kullanabileceğinizi videoda gösterdim zaten. Gidip siz de oynayabilirsiniz. Bayağı eğlenceli bir mod. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.